Altın Post efsanesinden biliriz. Golden Fleece İngilizcesi, Altın Post efsanesi. Altın Post efsanesinde işte Kral Ayet, kızı Medea, Yason, Argonotlar ve geçen belli başlı isimler arasında. Hatta Ordu'nun Perşembe ilçesinin sahilinde Yason Kilisesi bile vardır bu isimle anılan. Batı'da, Amerika'da, şurada burada pek çok film oynatılmıştır, çekilmiştir ve şey vardır. Pek çok tiyatro oyununa da konu olmuştur bu Altın Post efsanesi. Efsanenin geçtiği yer Kolhis'tir ve Kolhis Kralı Ayetos'un kızıdır Medea. Şimdi miladın başında Kolhis yıkılıyor, dağılıyor o dönemin krallığı. Onun yerine Lazika Krallığı kuruluyor daha sonra. Lazika foto demişim, foto yok. Lazika'nın kalıntıları var Kafkasya'da ama bu burada yok. Lazika Krallığı da işte milattan sonra 6. yüzyılda Bizans-Pers savaşlarından dolayı ortadan kalkıyor, kaldırılıyor. Şimdi ne söyleyebilirim? Bizans ve Pers söylerken çok sanki uzak bir şey gibi geliyor ama geçen gördüğüm bir kelime, Hasan Uzun Hasanoğlu da burada. Geçen gördüğüm bir kelime beni bayağı bir şaşırttı. Lazca'daki biçi kelimesi, kim gönderdi bilmiyorum. Farsça'da betçe, erkek çocuk demek. Lazca'da biçi, erkek çocuk anlamına geliyor. Bu ve buna benzer kelimeler aslında antik dönem ya da işte Orta Çağ'ın başlarında Farsçadan bir takım kelimelerin ve bir takım dinsel inançların Lazlara girdiğini söyleyebiliriz. Yani etkilediğini söyleyebiliriz. Elbette ki Bizans, Lazlar, Trabzon Rum Krallığı yıkılana kadar 6. yüzyıldan 1461'e kadar aşağı yukarı işte 1000 küsür sene Bizans egemenliğinde yaşadılar doğrudan. 1204 ile 1461 arasında da 200 yıllık bir Trabzon Krallığı döneminde var yaşama durumu söz konusu. Zaten Trabzon İmparatorluğu ya da Trabzon Rum İmparatorluğu gibi isimlerle de anılıyor ama pek böyle imparator hali falan yok yani Trabzon Krallığı'nın, küçük bir krallık aslında. Ve orada krallık olabilmesinin sebebi de Tamara, Gürcü Kraliçesi'nin teyzesi olması David Komnenos'un.
1461'de Trabzon Osmanlılar tarafından alınıyor. Lazlarla ilgili ilk kayıtlar da Osmanlı kayıtlar 1800'lerde başlıyor. Bir takım defterler var, tapu tahrir defterleri vesaire. Osmanlı bölgeyi, Lazların yaşadığı bölgeyi, yani Doğu Karadeniz'in doğu kısmı, Lazların yaşadığı mı şeyi de bilmiyoruz tabii. Yani daha önce Lazlar kimdi? Bizans ve Trabzon Rum Krallığı döneminde ne kadar asimile oldular din üzerinden, onları bilmiyoruz. Osmanlı egemenliği altında Lazlar aşağı yukarı 1600'lerin başında, 1500'lerden sonra yani yavaş yavaş Müslümanlaştılar. 1600'lerin başında Lazlar ne oldu? Müslümanlaşmaya başladı. Bu süreç 1700'lere kadar devam etti. Bunun kalıntıları, bir takım kilise kalıntıları vesaire Doğu Karadeniz bölgesinde bugün Lazca konuşan insanların yaşadığı yerlerde var. Tarih kısmına çok girmek istemiyorum. Mesela 1850'lerde Lazistan Sancağı kuruluyor Osmanlı Devleti tarafından ve merkezi Batum'dur Lazistan Sancağı'nın. Ancak 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Batum'un kaybedilmesiyle birlikte, pardon arkadaşlar, sancak merkezi Rize'ye alınıyor. Bugün Batum bize çok yabancı bir yer gibi gelse de bir zamanlar Lazistan Sancağı'nın merkeziydi orası. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Lazistan Sancağı hala varlığını sürdürüyor. Yanılmıyorsam 1925'te lağvediliyor. Rize ve Artvin vilayetleri birleştirip Çoruh vilayeti kuruluyor. Sonra ikiye ayrılıyor. Rize ve Artvin olarak iki farklı ile, vilayete bölünüyor Çoruh vilayeti. Şimdi Lazlar nerede yaşıyor? Bu bir şey koymamışız buralara da. Trabzon Krallığı, Osmanlı, Laz figürü, Osmanlı-Rus Savaşı. Bu arada Osmanlı-Rus Savaşı'ndan bahsetmek gerekiyor. Çünkü hatırı sayılır bir tahribat yarattı Lazlar üzerinde. Nedir bu tahribat arkadaşlar? 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda işte Batum, Hopa'nın bir bölümü, Borçka Ruslar tarafından işgal ediliyor ve burada yaşayan Müslüman halklar, Lazlar, Hemşinliler ve Gürcüler Marmara bölgesine ve hatta Karadeniz'in işte Samsun, Zonguldak, Ordu, Giresun, Amasya vesaire, Tokat, daha bu tarafa gelin Bolu, Balıkesir, İzmit, Kocaeli, Sakarya, Düzce vesaire, İstanbul bu bölgelere yerleşiyorlar. Sapanca'da hatırı sayılır bir Laz nüfusu var, İzmit'te var. İstanbul'da iki Laz köyü var O dönemden kalma. Dolayısıyla sadece Lazlar için değil, Lazların dışında, yani Hemşinler de, Gürcüler de buradan nasibini alıyorlar. Ve o bölge tabii ki demografik yapısı değişiyor o bölgenin. Şimdi Cumhuriyet'e gelmiştik. Lazlar nerede yaşıyor? Lazlar nerede yaşıyor derken Laz kim sorusu var elbette ki. Çünkü Karadenizleri genel olarak Laz deniliyor. Açıkçası geçmişte Doğu Karadenizlilerin, yani Trabzonların, işte ne bileyim daha doğudakilerin, Lazca konuşmayanların Laz olmadığını düşünüyordum. Ama aynı düşüncede değilim. Şunu düşünüyorum arkadaşlar. Doğu Karadeniz bölgesinin coğrafi yapısını düşünecek olursanız, tabii ki işte Roma döneminde, Bizans döneminde o bölgeye Yunanlar gelmiş, yerleşmiş, ticaret yapmışlar. Ama orada bir yerli halk vardı her zaman için. Anthony Bryer vardır, İngiliz tarihçi. Onun işte Lazlar üzerine notlar diye iki tane makalesi var ve orada şunu söylüyor. Diyor ki Doğu Karadeniz bölgesinin tarihi Bizans döneminde Hristiyanlaşıp Rumlaşmış, Osmanlı Devleti döneminde Müslümanlaşıp Lazlaşmış, Müslümanlaşıp Türkleşmiş Lazların tarihidir diyor. Ben bu şeye katılıyorum. Doğu Karadeniz bölgesindeki köylerde yaşayan insanların Laz köken, Laz demeyelim de Lazlara akraba en azından kabilelerden oluştuklarını düşünüyorum. Yine Anthony Bryer'in bir makalesinde şey vardır. Lazlar ve Zanlar diye bir makale vardır. Laz and Zan diye. Şimdi Laz tamam. Lazları biliyoruz. Bugün Lazca konuşan insanları Laz, zaten onlar kendilerine Laz diyor. Zan dediğimiz insanlar nereye gitti? Bu insanlar ortadan yok. Yani Zanların, Zan denilen insanların, halkın ortadan kaybolması mümkün değil. Mesela 6. yüzyıl Bizans tarihçisi Prokopius savaş muhabiridir ve orduyla birlikte gezen bir adamdır. Şeyi anlatır mesela, Doğu Karadeniz bölgesinde ormanların içinde yaşayan Zanlardan bahseder. Bunların kafir insanlar oldukları, hak dinine inanmadıkları, bundan dolayı ormanları yakıp köylerine gittikleri ve oralarda bunları kılıçtan geçirdiklerinden bahseder. Yani Prokopius tabii ki bunu övünerek söylüyor haliyle. Çünkü geri kalanını hak dine, dönemin hak dinine döndürmüş oldular. Dolayısıyla Zanların daha, yani bugün Lazca konuşulan bölgenin daha batısında yaşayan insanlar olduklarını düşünüyorum. Ve bunların zaman içinde bir takım proseslerden geçerek farklılaştıkları kanaatindeyim. En azından ben kanaatimi söyleyeyim. Yani farklı şey olanlar o şey yapabilir. Nedir Türkçesi?
Kendi fikirlerini de söyleyebilirler ya da başka bir şeyi ortaya koyabilirler. Gelelim Türkiye Cumhuriyeti'ne. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Lazların tarihi Türkiye'de yaşayan ortalama bir vatandaşın tarihidir aslında. Ekstra olarak ne yaşamıştır? Lazca kamuya açık alanlarda Lazca konuşmaları engellenmiştir, yasaklanmıştır. Bu bir baskı ile Lazlara sopa atarak yapılmamış ama aşağılanmıştır, fıkralarla aşağılanmıştır, başka şekillerde aşağılanmıştır ve yani bir adam hakkında dedikodu çıkartırsınız, sokağa çıkamaz hale gelir ya, adam Laz olduğunu söyleyemez hale gelmiştir. Bu konudaki örnekler vardır. Şimdi hepimizin beğenerek yediği hamsi kokusundan dolayı, nedir Türkçesi? Kokusundan dolayı lahana ve hamsi pişiremediklerini anlatan insanlar, anlatımlar biliyorum. Okullarda da Lazca konuşanlarla mücadele kolu vardır. Bizim yazar büyüğümüz Recai Özgün, iki tane Lazlarla ilgili kitabı vardır, hatta üç tane, bu kolun başkanlığını yapmış bir insandır ve zaten ondan öğrendik. Çocukluğunda Lazca konuşanlarla mücadele kolu başkanlığı, büyüdü, yani yaşlandığı zaman da Lazlarla ilgili kitap yazdı ve başarılı çalışmalar ortaya çıkardı. Şimdi Cumhuriyet tarihi boyunca Lazca hemen hemen hiç yazılmadı. Hemen hemen değil. Türkiye'de Lazca hiç yazılmadı. Yazıldı mı? Yazılmadı. Yani herhangi bir belge elimizde yok. Osmanlı'nın son döneminde Arhavi'de bir çatıda kiremitin üstünde Lazca yazılmış bir metin, metin demeyelim de bir kelime vardır. Küfür. Muhtemelen kiremitçi yazmıştır küfrü. Evet, bir küfür vardır. Lazca, bu arada Lazca yazılı bir dil değil arkadaşlar. Bu da çok ilginç bir şey. Çünkü Lazca atasözü var. Yaz kömürle dahi olsa yaz diye. Bu bir atasözü, uydurulmuş bir şey değil. Çocukluğumdan bildiğim bir şey. Bunu diyen insanların neden yazmadıkları, kendi ana dillerinde yazmadıklarını anlamış değilim. Tabii ben Kolhis'i falan çok böyle şey geçtim, hızlı geçtim ama örneğin o Fasis, Poti civarında retorik okulu vardır, konuşma, hitabet okulu vardır antik dönemde. Bu Prokopius diyorum, bundan bahsedilir bir takım tarihçiler tarafından o dönemin. Gelelim buraya, tarih boyunca Lazca'nın yazılmadığını, Lazlar tarafından en azından yazılmadığını biliyoruz.
Bu yazmama hali bence ne kadar sürdü diye söylerseniz, İstanbul'da 90 sonrası bizim yaptığımız çalışmaları bir kenara koyacak olursanız, Lazlar Facebook çıktıktan sonra yazmaya başladılar bence kendi aralarında. Yani halkın Lazca yazmaya başlaması sosyal medyayla birlikte başlar. Bir de belki mesajlaşma, Messenger falan filan biraz daha eskiye götürebiliriz 2000'lerin başına kadar. Ondan önce de şüphesiz yani ufak şeyler yazılıyordu tabii, haksızlık etmemek lazım. Destanlar falan yazılıyordu. İnsanlar defterlere Lazca yazıyorlardı ama onlar da kayboluyordu bir süre sonra. Yaygın bir Lazca yazma kültüründen bahsedemeyiz ya da kayıtlara geçmiş bir Lazca yazma kültüründen bahsedemeyiz.